Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Şapka seçimi yapıyordum çünkü saçımın gözükmesini istemiyorum. Dedim hangisini taksam hangisini taksam, içimdeki Spider-Man hayranı çıktı. Her neyse, bugün Baby in Yellow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video like atarsanız ve kanala abone olursanız da devamı gelecek, onu da söyleyeyim. Güzel bir hikaye videosu gelir video on beş like geldiğinde. Gördüğünüz gibi kapıda şöyle bir şey çıktı. Abi bebek burada. Arı kostümü giymiş. Her neyse. Open. Bu arada ilk defa oynuyorum. Birinci kısmı oynarken daha önceden oynamıştım, o yüzden çok korkmamıştım. Ama şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama zaten oyunda ne yapacağımı söylüyor galiba. Ne oluyor? Şapkayla beni ciddiye alamıyor olabilirsin. Tamam, saçım gözüksün ya. Ya da gözükmesin, vazgeçtim. Biliyorum tam bir kör. Ananı. Lan altına sıçtın, bezini değiştirdim. Acıktın, biberonunu getirdim. Gece ağladın, sakinleştirdim. Şerefsiz. Neredesin lan? Benim gibi gören körlerin bunları geçmesi gerçekten çok zor oluyor. O yüzden arkadaşlar bunları hızlandırdım ve size anlatacağım, özetleyeceğim yani. Bir beş on dakika zaten ne yapacağımı anlamadım. Daha sonra etraftaki kağıt parçalarını gördüm ve bunları birleştirmemiz gerektiğini anladım. Onları da bayağı bir aradım bu arada. dört tane çıktı ancak piyanoyu çalabilmemiz için bize üç tanesi lazımdı. Bir tanesinin üzeri karalıydı. Biz o piyanoyu çalınca bebek geldi. Bir kapı açıldı. Ve o kapıdan arkadaşlar bir e, C D aldık. O C D'yi taktık. Bebek dans etmeye başladı. Bu sırada ona anahtarı aldık. Anahtarla kapıyı açtık. Ancak asansörde güç yoktu. Güç odasına gittik. Bir bulmaca çözdük. Bebek bize engel olmaya çalıştı ancak kenarda köşede yazan şifrelerle bebeği aşağı attık havalandırmadan. Daha sonra güç verme işini halledip dışarı çıktık. Asansöre doğru ilerledik. Ancak işte oyunun korkunç kısmı, benim altımı ıslattığım kısımlar tam olarak buradan başlıyor. Çünkü görünen o ki bebek onu aşağı attığımız için bize birazcık sinirlendi. Ebenin nikahı. Asansör burada indi. İndirdi beni daha doğrusu. Burada asansör yoktu. Buradan asansör çıktı. Bu bizim birinci kısımdaki daire. E şöyle ki şu odadan bir anahtar çıktı. Şu odadan da bir anahtar çıktı. Ancak yukarıdaki kapıyı açmıyor bunlar. Ekran kaydını almamışım, o yüzden size anlatıyorum. Bu arada kamera açısı böyle daha mı iyi? Böyle daha iyi oldu sanki.
Arkadaşlar yine bir şey oluyor. Fail mi? Ben burayı burada bırakıp gitsem. Ananı. Bebekle tenis oynuyor şeytanlar. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu arada videoda bundan sonraki güncellemeden bahsediyorum. Bundan sonra gelecek olan güncellemeden. Ancak videoyu hazırlarken öğrendim ki on altı Haziran'da zaten bu oyuna bir güncelleme gelmiş. Ben oyunun son sürümünü oynamıyorum bu videoda. Ondan önceki sürümü oynuyorum bildiğim kadarıyla. Ancak zaten şöyle bir şey var ki bu güncellemeyi inceledim. Bu arada hiçbir gameplay izlemedim. Çünkü eğer ileride böyle bir video gelecekse heyecanı kaçmasın diye. Üçüncü kısmı oynadığım video gerçekten korkunç olsun benim için diye. Ancak yeniliklere baktığımda oyunun hikayesiyle ilgili pek bir şey vermiyor bu yenilikler. Yani ara bir güncellemeymiş. Bu oyun da ilk çıktığında bildiğiniz gibi üç gece vardı. Daha sonra oyuna minik bir güncelleme gelmişti. Oyuna bir oda eklenmişti. Pek bir şey eklenmemişti onun dışında. Ara bir güncellemeydi. Ancak bu güncelleme, şu anda benim oynadığım bu sürüm gerçekten büyük bir güncellemeydi mesela. Bu yine ara bir güncelleme olmuş. Ama bundan sonra gelecek olan güncelleme büyük ihtimal üçüncü kısımda tabir ettiğimiz güncelleme olacak. Tamam. Şimdi uzun koridorlardan geçiyoruz yine. Bu bebeği yatıracağız. Biz niye bu apartmandan kaçamıyoruz? Bu bebeğin bizden derdi ne? Oğlum yine failed diyor. Televizyonlara bakmayacağım. Televizyonlara bakmayacağım. Televizyonlara, bu ne lan? Ananı. Bebeği aşağı atıyorum. Oyun çok karmaşık bir hal aldı. Ee, o ne lan? Korktum.
Aha çıkış. Bu ne? Amına koyayım. Bir şey diyeceğim, bu ne lan bu arada? Apartmanda çok değişik şeyler var. Bu apartmanda, bu sitede daha doğrusu, benden başka kimse yaşamıyor mu? Kimse demiyor mu bu ne amına koyayım diye. Tam buradan çıkacak. Şeytan dinlemiyoruz, şeytan dinlemiyoruz. Lan! Lan! Bu tavşan tam olarak neyi temsil ediyor bu arada? Bunların hepsini araştıracağım. Bildirim geldi. Aa! Geri dön diyor. Her zaman şeyi dinleyeceğiz. Allah'tan buradan başladı. Ben baştan başlayacağız zannettim. Bir dakika, nereden gidiyorduk lan? Ha doğru, tamam. Ananı vallahi kaybettim. Oğlum oyun hiç vakit tanımıyor bize. Lan! Arkadaşlar ne yapacağım? Oğlum ne yapacağım? Artık bitsin bu arada ya. Gerçekten. İki saattir şu girdiğim stres. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ah! Amına! Çıktım.
Her zaman senin gibileri olacak diyor. iki bin yirmi ikide arkadaşlar, iki bin yirmi ikide şunlar eklenecekmiş. Oyuna puzzle eklenecekmiş. Yeni yerler eklenecekmiş. Discord'dan, Twitter'dan bunları takip edebilirsiniz diyor. Yani oyunun devamı var. Kaçmadık. Ya da kaçtık ama başka şeyler mi olacak falan bilmiyorum. Bunların hepsini göreceğiz sonrasında. iki bin yirmi ikide gelecekmiş ama ne zaman, hangi ayda geleceğini söylememiş. Üçüncü kısımda bakalım ne yapacaklar. on beş like geldiğinde ikinci kısmın gizem videosu gelecek. Bayağı bir araştırma yapmam lazım. Bayağı bir detay var. Oynadığım bu gameplay, kendi gameplay'imi e, ağır çekimde izlemem lazım. Oyunu tekrar tekrar oynamam falan lazım. Çünkü uzun bir kısımda ve bayağı bir araştırma yapmam lazım. on beş like geldiğinde de o video gelecek. Umarım video beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.